Herkese merhabalar. Yeni fragmana dalalım bakalım. Aldım çekirdeğimi geldim. Bu arada yeni dedik ama 6 bölüm olmuş bile. İlk 13'ü neredeyse yarılamış. Bakalım geleceği olacak mı? Bu arada iki kişinin bildiği sır değildi. O ne oldu ya?
Ben Neva ile evliyim artık.
Dan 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 diye başladık bakalım. Bu arada bu adam çok sert bakıyor ya.
Bu adamın sana karşı özel bir ilgisi var.
Canımı sıkanın canını yakarım.
Hadi bismillah dan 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 devam ediyor. Ne oluyor ya, herkes bu kadar tepeden oynuyor yine?
Tanıdığım Alp'e ne oldu?
Yeter. Bak kahretsin.
Herkes sinirli, herkes gergin. Daha 20. saniyede tansiyonum çıktı ya. Ha 12'ye 8 çıkmamış ya, devam.
O küçücük kıza yalan söylemeye devam mı edeceksin? Çık git oğlumun hayatından.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Masallarla herkesi uyutan bir kadının elinden kurtarmaya çalışıyor.
Anne yeter!
Zaman dizimizin tanıtımını şu şekilde yapalım. Yalancı bir gelin, oğlunu kurtarmak isteyen bir ana. Dur bir dakika, böyle değil ya. Mağdur bir gelin, cadı gibi bir kaynana. Bu da değil ki. Ne oluyor kuzum bu dizide?
Neva ile bir daha böyle konuşmanı istemiyorum.
Alp sen Neva'ya...
Seyran sordu.
Şu çocuğa uzun bakışma sahnesi yazmayın ne olur, her an kafa gözde alacakmış gibi geliyor ya. Aa, fragman bitti bile. Bu kadar mı?